Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok heyecanlı bir ve çok dingin bir enerjiyle beraberim. O yüzden sizinle beraber ben de enerji buldum açıkçası.
Memnun oldum.
Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Tuğba Güllü.
Hı hı.
Evliyim, bir çocuk annesiyim.
Hı hı.
Kartepe'de ben de yeniyim.
Hı hı.
Mağazam da yeni. Sektöre yeni giriş yaptık.
Hı hı.
Heyecanlıyız.
Tam onu soracaktım. Var mı heyecan diyecektim siz.
Çok, çok.
Evet.
Yani mutlu bir heyecan var.
Gözler ışıl ışıl. Hı hı.
Hareketli, enerjisi yüksek bir heyecan var. Şimdi şimdi daha da iyi oluyor. Zaman geçtikçe daha da keyifli hale geliyor.
Hı hı.
Memnunuz.
Hı hı. Peki buraya geldiğimizde şimdi ben eşarp dedim ama sizden duymamız gerekiyor. Neler var, neler yok. Bir müşteriniz geldiğinde, konuğumuz geldiğinde neler bulabilir burada?
Burada eşarp ve şal adına birçok ürünü bulabilir.
Hı hı.
Uygun fiyatlı, kaliteli ya da daha prestiji yüksek ürün bulabilir. Veya sade, şık, ikisi arasında bir seçim yapabilir.
Hı hı.
Natürel bulabilir. Daha böyle gündeme uygun, hareketli eşarplar, şallar bulabilir. Birçok kesime hitap ediyor aslında.
Çok fazla renk seçimi var, kumaş seçimi var, anladığım kadarıyla desen seçimi var, tasarımlar da değişiyor, geometrik, biraz daha çiçekli, biraz daha şey, böyle kişiye özel tavır alabiliyoruz burada anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Çünkü herkesin tercihi çok farklı.
Hı hı.
Sade renklerden, sade renk üzerinde geometrik desen ya da hafif hareketten hoşlanan da var. Çok hareketli, çok renkli sevenler de var.
Hı hı.
İri çiçek sevmeyip küçük çiçekten hoşlanan var.
Hı hı.
Yani değişkenlik gösteriyor. Kişinin ruh haliyle de alakalı bir durum.
Tabii ki anlık da olabilir ve kullanım alanına da göre değişiyor sanırım.
Tabii ki.
Kumaşlarımız neler peki genel olarak elimizdekiler?
Kumaşlarımızı genellikle doğal içerikli tercih ediyoruz.
Hı hı.
Yani insanların bu kadar yoğun yaşadığı bir dönemde biraz daha rahat kullanabilecekleri konforlu ürünler tercih etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Daha az ütü isteyen, yıkaması daha kolay, özel gününde kullanabildiği şeyi gündeliğinde de kullanabilecek aralıkta kumaş türlerini tercih ediyoruz ki insanlar para harcarken zamanlarını harcamış oluyorlar aslında.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Biraz da ekonomilerine yönelik düşünerek ürün bulunduruyoruz.
Hı hı. İki tarafı da aslında kurtarmak değil mi amacımız, hedefimiz?
Evet, evet,
Peki burası bir hayal üzerine kurulmuş. Biraz sohbet ettik sizinle.
evet.
Biraz oradan bahsetmek istiyorum çünkü çok heyecanlı bir şey var orada. Çok heyecanlı bir enerji var. Bir ev hanımısınız ama sanki 20 yaşındaki bir kadınla berabermişim gibi, genç bir kızla berabermişim gibi hissediyorum.
Aslında ev hanımı değilim ben.
Buyurun. Hı hı.
Yani meslek hayatım var.
Hep vardı. Hı hı.
Evet, hep çalışan bir kadındım. Ara ara dinlenmelerim oldu.
Hı hı.
Ama yaklaşık 15 yıl önce gördüğüm bir eşarp mağazasında tamamen mağazanın sahibinin enerjisiyle alakalı O an içime düşmüş bir heyecandı o.
Hı hı. Hı hı.
Yıllarca böyle kendi işimi yapmazsam, işte mesleğime devam etmezsem bir gün belki benim de olur heyecanıyla, hayaliyle buralara kadar geldi. Sonra bir şekilde kısmet oldu. Yani tamamen bir hayal aslında.
Hı hı.
Ve sahip olmanın hayal etmekten geçtiğine bu noktada kesinlikle emin olmuş durumdayım.
Birebir artık yaşamış oldunuz, değil mi?
Evet.
Aynı zamanda burada çantalarımız da var. Benim de çok beğendiğim modeller var. Kendiniz mi seçtiniz, bir mi seçildi sanki, o öyle bir havası var ama birazcık da çantalarımızdan bahsedelim.
Evet. Çantaları orijinal marka çantalarını seçtik.
Hı hı.
Dönemi, sezonu, işte en trendleri.
Hı hı.
Tabii bunları firmalarla da belirliyoruz. Firmalar belli seçenekler sunuyor. Sezonun, dönemin seçeneklerini. Onlara bakarak işte bölgeyi de biraz düşünerek, kimler neler kullanıyor gözlemleyerek daha çok ya da talepleri neler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada 3 ay geçirdim. Yaz sezonunu bitirdim. Sonbahara girerken insanlar artık biraz biraz alışmışlardı. Şu var mı, bu var mı gibi.
Hı hı.
Onların arz taleplerine uygun seçmeye çalıştım. En azından şu dönemi yani. Gayet de iyi. Yani çantalar beğeniliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.